Fitne çağında selamet aramak. Dini şuur ve hassasiyetin zayıflayıp örselendiği toplumlarda müşahede edilen ahlaki çöküşün, bireysel ve toplumsal sorumlulukların unutulduğu günlerdeyiz. Vasıtaların gaye, gayenin vasıta olduğu günler, dünyevi ve uhrevi sorumlulukların icilen ihya edilmesi gereken günler, iyiliklerin, güzelliklerin, yardımlaşmanın yayılmasıyla seküler düşüncelerin toplumda oluşturduğu ağır tahribatı gidermemiz gereken günler, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın sevgisini, rızasını, rahmetini, mağfiretini kazanmaya çalış, buyurulmuştur. Bütün gerçek sevgileri, Allah sevgisi muhabbetullah halis kılar, Allah sevgisi olmazsa, diğer sevgilerin doğru dürüst yaşanması, yaşatılması, anlamlı hale gelmesi mümkün değildir. Temel, sabit değerlerimizdir. Fikir ve düşünceden ziyade, olaylar konuşulduğu için konuşulanlar, tefekkür meseleleri değil, basit günlük olaylardır. Değer ölçülerine ve hükümlerine bağlılık samimiyeti kalktığı için, tefekkürün ve uzlaşmanın yolları tıkanır, nefsani iddialaşmanın ve kavgaların ilkel hırçınlıkları yaşanır, şahıslarla değil, fikirlerle düşüncelerle uğraşarak nefsaniyete açılan kapıları kapatalım. Sevgi, saygı, şefkat ve merhamet duygularıyla bezenmeyen her sosyal münasebet, toplumun bir tarafını mutlaka sızlatacak, acıtacak, kanatacaktır. Enerjimizi israf etmeyelim, din kardeşliğimizi zedelemeyelim. Hatasız tek kitabın Kur'an-ı Kerim olduğunu unutmadan okuyalım, düşünelim, dikkat ve hassasiyetimizi kaybetmeyelim. Ülkemizin, milletimizin, ümmetin ve insanlığın siyasi, sosyal, itikado, ahlaki, ekonomik meselelerine ilgi duyan, bunları önemseyen mümin kimliğimiz ve şahsiyetimizde, aidiyetimizde çözelim, çözülmeyelim. Her zaman söylediğim, yazdığım iddialı bir ifadem var. Dinimizi bilelim, yaşayalım, yaşatalım. İçinde bulunduğumuz problemler, sıkıntılar, üzücü hadiseler, keşmekeş ve hercimerç içindeki insanımız da toplumumuz da kurtulur. Malcolm X'in kişiliğinde gördüğümüz, hakikate teslim olma özelliği, hakikati bir defa yakalayınca onun gereklerini sonuna kadar götürme, bu yolda yılgınlığa düşmeme özelliği. Diğer hususta topluma yanlışlar aşılanınca o yanlıştan kolay dönülemeyeceği gerçeği. İslam'ın hakikatiyle karşılaşınca, o andan sonraki hayatını bütünüyle İslam'a göre düzenler. İçinde bulunduğu kafir düzenin hiçbir değer yargısını kale almadan Müslümanca yaşar. Kendi bireyselliği içinde inanılmaz bir inkılap gerçekleştirir.
Bugünkü Müslümanların durumu, sanki Malcolm X'in hacca gitmeden önceki hayatını yaşar gibidir. Yeniden Müslüman olmanın, imanımızı gözden geçirmemizin gereğini söylerken Malcolm X örneğine dikkatle bakmalıyız. İslami sandığımız, aslında İslam dışı olan hususların cesaretle reddedilebilmesi için. Sahabe çocuğa, "Amentü billahi ve kefertü tagutu." Allah'a iman ettim, tagutu reddettim diye öğretiyorlardı. Allah'ın hükümlerine karşı olan insanlar, yönetim ve yöneticiler. Allah'a ait sıfatlarla vasıflananlar, putlar, putlaştırılmış insanlar. Haddin aşılması bizler de amentümüzü gözden geçirelim. Son yaşanan önce sevinip sonra üzüldüğümüz milli maçımız, Kayseri'de yaşanan olaylar, haber bültenlerine yansıyan ölmeler öldürmeler. Olayların tahlilini yapalım, düşünelim, ay yıldızlı Türk bayrağımız altında toplanmamız, eğitim sistemimizde verilmeyen milleti millet yapan değerlerin hasretini çektiğimiz birlikteliği sağladı. Sırf milletimizin değil, insanlığın ümidi olan lider Türkiye'nin yanında olan, maçı kazanması için dualar eden, tezahüratta bulunan insanları görünce verilmeyen, ümmet bilinci, hasretini çeken insanları da gördük. Türkçülük maskesi altında Türklüğe, Türkiye'ye saldırıyorlar. PKK tarafından zorla askere alınmasın diye ailesi El Naif'i Türkiye'ye göndermiş. Naif Suriye'de kalsa, PKK-YPG tarafından zorla silah altına alınacak, Türkiye'ye karşı çocuk asker olarak savaştırılacak. Ailesi, terör örgütlerinin eline düşmesin, Türk askerini öldürmesin diyerek çocuklarını Türkiye'ye göndermişler. Türkiye'de, ırkçılar tarafından katledildi. Hem de 17 yaşındayken, sokakta, ne olduğunu dahi anlamadan hayata gözlerini yumdu. Cinayetin katillerinin üçü de çocuk. Katil üç çocuğa ırkçılık virüsü bulaştıran, kalplerini karartan, vicdanlarını körelten bu çocukları kışkırtıp birer vahşi katile çeviren, ırkçılık fitnesini, virüsünü görmezden gelmeye devam mı edeceğiz? Eğitim sistemimizde, müminler ancak kardeştir, verilemez miydi? Vatan sevgisi imandandır, denilemez miydi? Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yoktur, üstünlük takva iledir hatırlatılamaz mıydı? Yaptığı inkılaplarla bu milleti hafıza kaybına uğratanları, Batı uşağı yapanları, Selçuklu'nun, Osmanlı'nın devamı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 1923'te kurulmuş, öncesi olmayan bir devlet konumuna getiren, milli ve manevi dinamiklerimizi dinamitleyen güruh hala baş tacı edilmeye devam mı edilecek? Müfredata, öğretmene, milli eğitimin en önemli meselelerine el atılınca feveran edenlere bu suskunluk olmaz. Sığınmacılara, mazlumlara, mağdurlara şimdiye kadar yapılmayan alevlendirilen düşmanlığı gösteren, ırkçılara millet olarak da devlet olarak da cevap vermeliyiz.
Gazze'ye kör, mazluma lakayt, komşusuna düşman, zayıfa kahraman, güçlüye kul köle insanların kurumuş kalplerinde şefkat merhamet insanlık aranmaz. Kayseri'deki bu olaylar dikkatlice tahlil edilmeli. Türkiye'nin Arap dünyasında yıllardır işlediği gönül köprülerine kastedildi. Sadece bu görüntüler yüzünden on binlerce Körfez turisti Türkiye'ye seferlerini iptal etti. Yine Körfez'den çok sayıda ciddi yatırımcı Türkiye'deki yatırımlarını çekerek başka yerlere kaydırmaya başlamış durumda.